Part seven.
Dur, delirdin mi?
Ayaz dur, net yapıyorsun.
Evet, delirdim şimdi. Söyle, Mine nerede?
Bro, sakinleş.
Tamam tamam dur, söylesem dur lütfen. Ben onu çağırdım N K Ayaz seni, ok seviyorum.
Lan seni orospu gi, şimdi Mine nerede, iyi mi o?
Evet iyi, hadi gelin, göstereceğim.
İyi misin Mine? Hastaneye götüreceğim.
En iyisi kayım.
Hop, nereye böyle?
Bırak beni, gideceğim.
Senin gidebileceğin yer nokta sadece hapishane.
Ay ne oldu, neredeyim dot ber.
Aa, kendine geldin mi nokta, iyi misin Mine?
Evet iyiyim, teşekkür ederim Ayaz.
Bir şey değil, iyi misin sen?
Evet iyiyim ama ayağım biraz acıyor.
Birazdan doktor gelir, muayene eder, sabret.
İyi misin Mineciğim?
Evet iyiyim canım.
Şey size bir şey. Göz söyleyeceğim. Ben Mert ile çok sevgili oldum.
Evet.
Tebrikler.
Ha bu arada Elif'i don't hapise verdim.
İyi, iyi yaptın bro.
Bitti. Ha bu arada Luna ve Mert evlenir mutlu yaşarlar ve Ayaz ve Mine de evlenirler. Çocukları olur mutlu, mesut yaşarlar. Elif'e geçelim. O hapishanede olur. Ve delirir. Onu deliler hastanesine yok götürürler.